Merhaba sevgili vatandaşlar, ben Aziz Cumaoğlu. Aziz Danışmanlık olarak bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bildiğiniz gibi Göç İdaresi seksen bir ilde oturma izni Göç İdaresi şubeleri olarak hizmet vermeye devam ediyor. Aynı şekilde İstanbul'da yoğun bir şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Artık Göç İdaresi İstanbul Fatih'te değil, Beşiktaş, Maltepe, Pendik, Kadıköy, Esenyurt, Beylikdüzü, Çekmeköy. Aynı zamanda yani Ümraniye Çekmeköy arasında, Çekmeköy sapağında. Yani Ümraniye'de de hizmet vermeye devam ediyor. Göç idarelerimizi yabancı göçler ilgili yabancı göçler ilgili altı bin dört yüz elli sekizinci kanunun otuz birinci bendine göre almış olduğu genelge, yani kararla ilgili bir açıklama duyurusu, duyuruda bulundu. Bu ilgili de e, söylemek istediği Göç İdaresi'nin yeni yasaya göre İstanbul Fatih ilçesi Esenyurt ilçesinde yabancı göçmenlerin, yani oturum olarak, yani orada konut olarak e, orada ikamet ettikleri için, yoğun bir şekilde ikamet ettikleri için artık Fatih ve Esenyurt'ta özellikle turizm ikamet izni başvurularda ilk kez, yani yeni gelmiş ilk kez başvuru yapmak isteyen yabancılara ikamet izinleri verilmeyecektir. Ama niye dediğiniz zaman, çünkü o bölgelerde aşırı bir yoğun bir şekilde yabancı göçmenler ikamet ettiği için bu kararla karar alınmış bulunuyor. O yüzden farklı ilçelerde ilk müracaattan ikametgah, yani turizm amaçlı ikamet başvurusu yapabilirsiniz, uzatma alabilirsiniz. Fatih ve Esenyurt'ta ayrı ayrıcalıklı uzatma başvurusu yapan, daha önceden üniversite okuyan, yani ciddi bir sebebi olan, eğitim alıyordur, ondan dolayı ikamet izinleri alabilir. Ama ilk müracaattan alamayacak. Uzatma başvurusu yapabilecek olan başvurularımız başvurularını yapabilecektir. Bunu ayrıcalıkla belirtmek istiyoruz. İlk müracaattan yapmak isteyen vatandaşlarımız turizm amaçlı başvurularını yapamayacaktır. Onu tekrar ve belirtmek istiyorum. Oturma izni başvurularımız devam ediyor. Uzatma başvurularımız devam ediyor. Farklı ilçelerden istediğiniz bir şekilde ilk müracaat uzatma olarak müracaatlarınızı yapabilir, ikamet izinlerinizi alabilirsiniz. Biz de burada Aziz Danışmanlık olarak size e, aracı şeklinde, yani bir danışman e, Olarak yanınızda belgelerinizde hazırlama, başvuru, müracaat, sonuç alma konusunda daha iyi bir hizmet. Uzman Aziz Danışmanlık uzmanlığıyla profesyonel bir şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz ve edeceğiz. Siz de Aziz Danışmanlık'a ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Bilgilerimiz, danışmanlık hizmetimiz ücretsizdir. Bu arada videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Zil butonunu da özellikle açmayı unutmayın. Aboneliklerimiz, yani abone olmak ücretsizdir. Vatandaşlarımız şunu önemli dikkate alsın. Abone yaptığımız zaman herhangi bir ücret taksim edilecek. Hayır, sizden herhangi bir ücret alınmayacak. Yani telefonumuz herhangi bir borç yansımayacak. O yüzden bize ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yani abone olduğumuz zaman ücretsizdir. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için zil butonunu da açmayı unutmayın. Hoşçakalın diyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sağ olun.